Arkadaşlar merhaba. Bugün size önemli bir şeyler anlatacağım. Yabancı Brawl Stars'çıların arasında garip şeyler dönüyor. Baya garip şeyler ve bunların hepsi de partnerler. Bugün size bu gündemi anlatmaya geldim. Brawl Stars'ın sıradaki güncellemesiyle alakalı bir şey bu. Yeni karakterin ne olduğunu belki biliyoruz bile. Tabii ki de teori bunlar ama arkadaşlar birazdan size göstereceğim detaylarla siz de oha diyeceksiniz. Ki şunu desem yeter size. Daha önce hem Albay Raf'ı hem de Stu'yu bilen adam Lex'in videosuna bakacağız. Daha önceden Lex Stu gelmeden önce şöyle bir fotoğraf koyup bence böyle bir karakter gelecek demişti. Ve bunun arkasından Stu geldi. Adam kahin gibi bir şey. Bugün yine Lex abimizin bence bu gelecek dediği karaktere bakacağız. Üstte baya fazla sekme açık. Bunların hepsini size anlatacağım baya detaylı. Ama bunları anlatmadan önce önemli bir şey daha demem lazım. Biliyorsunuz ki ben eskiden çok güzel yayınlar açıyordum. 16.30 eğlence, 19'da da korku yayınları yapıyordum. Ve 2-3 aylık bir süre boyunca ben bunu hiç yapmadım. Çok kötü yayınlar açtım bir ay boyunca. Ve bence artık her şeyi toparlamanın vakti geldi. Nono Live üzerinde tekrardan eski sistemimi geri getiriyorum. 16.30'da eğlence, 19'da da korku. Bugün benim yeniden doğduğum gündür yayınlar olarak. Bugün eğlence yayınında bir oduncu simülatörüne bakacağız. Belki hayat simülatörü falan bakabiliriz. Eğlenceli oyunlar olacaklar herhalde bunlar. 19'da korku yayınında ise Outlast'ta tekrar başlıyoruz. Her gün 16.30'da farklı oyunlar bulacağım böyle eğlenceli. 19'a kadar oynayacağız. 19'da da korku oyunlarımız olacak. Bugün dediğim gibi Outlast ile başlıyoruz tekrardan. Outlast'ı anlatmama gerek yok aga. Yiyen gelir bence ya. Yiyor mu beyler? Ay korkacaklar falan gelmesin hani. Korkmayacak adam gibi orada oturacaklar gelsin bro. Ben daha bir şey demiyorum aga, link açıklamada. Bugün bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Bu 16.30 eğlence, 19 korku yayınlarını neredeyse her gün yapacağım. O yüzden her gün gelebilirsiniz. Dediğim gibi Nonolive linkim açıklamada, kesinlikle Nonolive'a gelin. Özellikle bugün sizi bekliyorum. Bugün yanımda olun lütfen arkadaşlar. Şimdi gelelim bu güncellemeye. Fotoğraflardan gideceğiz önce. İlk fotoğrafımız şu. Bunu zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şurada Bel'in oraya baktığımızda önce şu şey var, banka şeyi güncellemesi. Bel'in geldiği güncelleme işte. Oradan çıkmış burayı işaretler dinozor. Bu Buzz'ın geldiği güncelleme. Buradan da aşağı inmiş ama bura yırtık. Ama bunun yırtık olmayanını Brawl Stars'ın Kore Instagram hesabından paylaşmışlar. Gördüğünüz gibi bir kale var orada. Neden sadece Kore'den paylaşmışlar bilmiyorum. Ama burada bir kale var, tamam mı? Bir şato ne dersiniz bilmiyorum. Brawl Stars'ın paylaştığı başka bir fotoğrafa geliyorum. Bak şuraya bakın, arkada yine bir kule, yine bir şato gibi bir şey. Başka bir fotoğrafa daha geliyorum. Bu fotoğrafta da çok bir şey yok sanırsam. Bel'in yanında iki tane daha karakter var. Bel'in çetesine yeni insanlar katılabilir herhalde, bilmiyorum. Şimdi biz asıl olaylara gelelim. Fotoğraflarda kaleler gördük. Ve Kairos buna özel bir tahminde bulundu ve dedi ki kaleler falan var, bence dedi şövalye gelecek oyuna. Mantıklı mı? Evet mantıklı. Kale varsa şövalye olur. Ama sonra kafaları karıştıran asıl şey Kairos Team diye bir kanal açtı. Sadece iki video var burada, izleyebilirsiniz.
Ve videosunda diyor ki Kairos Time yalancı. Ben Kairos Team, ben gerçeğim. Ve yeni gelecek karakter bir şövalye değil, çöp. Direkt böyle diyor. Bu kafaları karıştıran şey. Sonra da bunun arkasından az önce Stu'yu doğru tahmin etti dediğim Lex var ya. Lex geliyor, bunun üzerine konuşuyor. Diyor ki evet arkadaşlar, Kairos Team gerçek. Yeni gelecek karakter bence de bir şövalye değil. Bence o bir hademe diyor. Bir temizlik görevlisi. 16 dakikalık bir video, siz de gidip izleyebilirsiniz. Altyazıyı otomatik çeviri olarak Türkçe yapabilirsiniz. Öyle anlayabilirsiniz. Bu videoda çok fazla detaydan bahsediyor. Ama size arasında anlatmam gereken detaylardan şunlardan bahsedeyim. Şimdi biz bu kadar fazla kale gördük gördüğünüz gibi. Şurada da kale falan var. Lex diyor ki Brawl Stars'ın tasarımcılarından biri İskoç. İskoçya'da ne olur? Kaleler olur, şatolar olur, bir şeyler olur. Ve diyor ki oyunda böyle ırklara göre karakterler var. Latin karakter var, Amerikan karakter var, Amerikan Colt bildiğiniz gibi. O videosunu zaten gösteriyor çoğunu. Ben çok detaya inmiyorum, zaten anlıyorsunuz siz ne demeye çalıştığımı. Ama diyor oyunda hiç İskoç karakter yok. Bu kadar kale var güncelleme şeyinde. Bence diyor İskoç bir karakter gelecek. Ayrıca bir şövalye değil, bence bir temizlik görevlisi olacak diyor ve sonra böyle bir fotoğraf gösteriyor bize. Diyorum ya size, Stu gelmeden önce bize böyle bir fotoğraf göstermişti. Şimdi de bize böyle bir fotoğraf gösteriyor videosunda. Böyle bir şey olabilir diyor bence. Bak teori. Bu gelecek demiyor. İsmi Rory. Neden Rory diye soracak olursanız, Rory İskoçya'da bayağı yaygın bir isimmiş. Bayağı yaygın olduğu için böyle bir isim tercih etmiş kendisi. Yani yeni gelecek karakter bu ekranda gördüğünüz karakter değil veya ismi Rory değil. Ama neden olmasın ki? Çünkü bu adam Stu'yu böyle bir şey olabilir bence diye tahmin etti. Bu sefer de böyle diyor. Bence buna yakın bir karakter gelecek. Nasıl olabilir? Arkasındaki çöp kutusundan çöp atabilir. Böyle etrafa dağılır ve etrafa dağılan şeyler hasar verir zamanla. Düşünsene, güzel olmaz mı? Ya da ne bileyim süpürgesiyle vurur. Ama ilk dediğim çok daha güzel olur bu arada. Etrafa rastgele yayılan çöpler hasar veriyor böyle. 3v3'te gider sanırsam sadece o karakter. Öyle bir şey olursa tabi. Böyle bir temizlik görevlisi için şu fotoğrafı gösteriyor. Bakın diyor, burada çöp kutusu var diyor. Evet, çok küçük bir sebep bu ama ben Lex'e güveniyorum aga. Ama tabii ki de bunlar sadece bir teori, tahmin arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Şöyle bir şeye daha değinmek istiyorum. Madem bir kraliyet güncellemesi geliyor böyle hani şatolar falandı filandı. Neden bir temizlik görevlisi geliyor ki? Hani uygun mu acaba bu şatolara? Bilmiyoruz, belki de iki tane karakter gelir. Ama şöyle bir şey daha var. Bak fotoğraflarda kaleler hep yıkık. Burada da üstünü atmışlar hani bildiğin. Belki de böyle her yer yıkılmış, bu adam da temizliyor. Ne alaka bilmiyorum ama. Ya elimizde iki seçenek var. Ya şövalye gelecek ya da şuna benzer bir karakter gelecek. Belki ikisi de birden gelecek. Kaleler, şatolarla ilgili bir sezon olacak diye düşünüyoruz. Ama her şey dediğim gibi bir teori. Bu ekranda gördüğünüz de bir teori. Şövalye dediğimiz şey de bir teori. Kraliyet güncellemesi, kaleler, şatolar falan onlar da bir teori. Her şey teori. Ama ne bileyim aga, ben Lex'e güveniyorum diyorum ya size. Albay Raf'ı bildi, Stu'yu bildi. Her şeyi biliyor oğlum bu adam. Siz de isterseniz Lex'in orijinal videosunu gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Otomatik çeviriden Türkçe yaparsınız, çok detaylı anlatıyor.
Ben olabildiğince üstünden anlayabileceğiniz daha sade bir dille anlattım. Bence güzel bir güncelleme olacak. Like atmayı unutmayın. Hiç like istemedim videoda ha. Like şart arkadaşlar. Ayrıca abone olursanız çok sevinirim. 1.1 milyon abone yolunda ilerliyoruz. Ayrıca son bir kere daha söylüyorum. Bugün 19 Ağustos benim için önemli bir gün. Gerçekten yayınlarıma bir geri dönüş yapıyorum. Çok eğlenceli yayınlara tekrardan başlıyorum. 16.30'da eğlence, 19'da korku. Bugün korkuda Outlast yapacağız. Eğlencede de bir oduncu simülatörüne falan bakarız. Bilmiyorum. Önce video izleyeceğiz. Sonra oyunlar. Her zaman plan böyle olacak. Bir yarım saat 40 dakika video izleme seansı. Sonra çat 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 geçiyoruz oyunlara. 18.30'dan 19'a kadar bir yemek yeme arası verebilirim. O normal, onları takmazsınız siz. Ama 19'da korkuyla geri döneceğim, orası kesin. Link açıklamada var, hepinizi bekliyorum dediğim gibi. Önemli bu benim için. Her gün artık orada olursunuz. Neyse, seviyorum sizi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 16.30'dan olayda görüşürüz. Link açıklamada. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.